Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Allahümme zanna seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh. Allahümme zanna şuyukhana hayral ceza El-Hac Ali el-Haydar el-Kıskavi kuddise sirruh ve ila şeyhina kıblet kulubina muallimna ma lem na'lem el-Hac Mahmud Rafiq kuddise sirruh. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri, Süver-i Celileleri ve ziyaretlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eyle.
Amin ya.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Şefi'ul Usat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, şerif ruhu tayyibelerine, Cemi Peygamberi İzan ve Resulü Fikam aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervahi tayyibelerine, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Amr ve cemi ashab-ı kiramın ervahine, analarımızdan, babalarımızdan, akrabalarımızdan, komşularımızdan, sevdiklerimizden, yarenlerimizden, ahirete irtihal edenlerin ervahine, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurratullah, huffaz, bil cümle hameli Kur'an'ın ervahine, 36 Nakşibendi meşayikimizin, müntesiplerin, diğer Türk aliyenin meşayik ve müntesiplerin ervahine, 36 Osmanlı padişahlarımızın ve etbaının ervahine, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza Efendimizin ruhu şeriflerine, Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Hendek, Harre, tüm dünya şehitlerimizin ervahine, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin, özellikle madden manen huzurunda bulunmuş olduğumuz Efendi babamız Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruh'un ehlinin ve bu mezarlıkta metfun bulunan hocalarımızdan, ihvanlarımızdan, din kardeşlerimizden bulunanların ervahine, Amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerin ervahine, mümin ve müminatın ervahine, ala kadri meratibin şu anda hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Tarafımızdan, ziyaretimizden, okuduklarımızdan kendilerini şu anda haberdar eyle.
Amin.
Şefaatlerine nail eyle.
Amin.
Şikayetlerinden muhafaza eyle.
Amin.
Onlara layık mürit eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Efendi babamız hürmetine, başta Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhuna acil ve kamil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Hasan Efendi, Mustafa Efendi, Kemal Efendi Hazretlerimize ve dinimize hizmeten tüm hocalarımıza, din kardeşlerimize acil ve kamil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Sıhhat afiyetler, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Fevkat tecelliler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ya Erhamer Rahim, sırf senin rızan için senin bir dostunu ziyarete geldik. Resulullah'ın ahlakıyla mütehallik olan Efendi babamız Ya Rabbi.
Allah'ın Resulü kapısına geleni boş çevirmediği gibi onun yolundan giden dostların da kapısına geleni boş çevirmez. Allah'ım bu dostunun hürmetine bizi buradan boş çevirme ya Rabbi.
Amin ya.
Umduklarımıza nail olmuş olarak buradan müjdeyle dönmeyi nasip eyle.
Amin ya.
Korktuklarımızdan emin olarak kalkmayı nasip eyle.
Amin.
Kumu mağfuran lekum, affedilmiş olarak kalkın hitabıyla bizleri buradan kalkmayı nasip eyle.
Amin.
Günahlarımızı affeyle, tövbelerimizi kabul eyle. Allah'ım iki günlük dünya için nefse şeytana uymaktan cümlemizi muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım Kabe'ye giden yollarımızı aç ya Rabbi.
Amin.
Mekke-i Mükerreme'yi, Medine-i Münevvere'yi, Beytullah'ı ve Resulullah'ı en yakın zamanda ziyaret etmeyi nasip eyle.
Amin.
Analarımızı, babalarımızı affeyle, bizlerden razı eyle.
Amin.
Yerden gökten gelebilecek her türlü afetlerden, kazalardan, belalardan, depremlerden, yerlerden, sellerden, sihirlerden, büyülerden, şeytanlardan, cinlerden, kem gözlerden cümlemizi muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım ölene kadar dini mübini İslam'a hizmet etmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Öldükten sonra da arkamızdan Kur'an ile yad edecek, şad edecek nesiller yetiştirmeye muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi darda bırakma ya Rabbi. Amel defterimizi öldükten sonra kapatma ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Duasını kabul ettiğin kullara cümlemizi dahil eyle. Daha bu kulların senin ya Rabbi dostunu ziyarete geldiler.
Amin ya.
Gönüllerinde ne istekleri varsa sen ikram eyle ya Rabbi.
Amin ya.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı buraya ziyarete geldiğinde hayır olarak ne istemişse bizler de onları istiyoruz, ihsan eyle.
Amin.
Şer olarak nelerden sığınmışsa onlardan sana sığınırız, muhafaza eyle.
Amin ya.
Ziyaretimizden Resulullah Efendimiz'i, meşayihimizi, Efendi Hazretlerimizi haberdar eyle.
Amin ya.
Dışarıya çıktım cumadan sonra. Hasan Efendi gidecek diye arabasına bakıyorum. Resul Hoca Hasan Efendi geliyor mu dedim. Yok dedi, bizi vekil tayin etti dedi. Hastalığından dolayı gelemiyor. Sizi vekil tayin ediyorum. Gidin cumadan sonra Ali Haydar Efendi'yi ziyaret edin diye. Bu kadar mühimdir bu Allah dostlarını ziyaret. Ya Rabbi ölene kadar ziyaret etmeyi nasip eyle.
Amin.
Himmetlerini üzerimize eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.